Ülkemizin yaşamış olduğu asrın felaketinden sonra da şehrimiz çok büyük oranda göç almıştır. Bu güzel Akdeniz kenti hızlı bir şekilde büyümüş, ilgi ve alaka son yıllarda hükümetimizin yapmış olduğu yatırımlarla daha da artmıştır. Bu şehirde yaşayanlar olarak bizler ortak sorumluluklarımız ve bireysel sorumluluklarımız var. Biz de bireysel sorumlulukları yerine getirmek amacıyla bu yola çıkmış bulunmaktayız. Bugüne kadar yapmış olduğum görevlerim nedeniyle ticari, siyasi, idari ve uluslararası alanda tecrübe sahibiyim. Edinmiş olduğum bilgi birikimlerim ve tecrübelerimi yaşamış, yaşamış olduğum şehirde, Mersin'de, Mersin'in yaşam kalitesini daha ileri seviyelere taşımak, ticari ve sosyal hayatını geliştirmek gayesiyle çok değerli Mersinli hemşerilerimizin teveccühüyle istikrar ve hizmet için uyumlu yönetimle umutlu geleceğe e, ulaşmak gayesiyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden Mersin Büyükşehir Belediyesi için aday adayı olmuş bulunmaktayım. Çıkmış olduğum bu yolda göreve hazırım. Çok değerli Mersinli hemşerilerimin desteklerini bekler. Hepinizi saygıyla selamlarım.